Esra Ezmeci stüdyomuzda ilişkilerimizi konuşuyoruz. İlişkilerimizde çıkmazdaysak nasıl yol alacağımızı konuşuyoruz. Az önce arayan hanımefendi dedi ki, ki bence bu birçok evlilikte birçok karın, kadının problemi. Yani eşler bu konuda çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Kocamız ayıplı video izliyorsa, yani artı on sekiz, biz kadınlar olarak kendimizi aldatılmış, beğenilmeyen, değersiz gibi hissediyoruz.
Değersiz. Hı hı.
Halbuki uzmanımız ne dedi?
Bunu bir alışkanlıktan ya da ergenlikten gelen, e, devam eden bir şeyden farkı yok. Yani devam eden bir alışkanlık olarak düşün. Oradakileri de oyuncak bebek gibi düşünün. Öyle görüyorlar çünkü. Yani orada bir aksiyon oluyor, bir amaca hizmet ediyor. Yani orada başka, aa sizden daha güzel, benim karım da böyle, işte bu, bu sizinle kıyaslayabileceği ya da güzellikle alakalı bir kavramı kıyaslayabileceği bir durum değil orası.
Başka bir durum var orada diyoruz.
Başka bir durum.
Peki. Evet, bir telefonumuz var. Ee, isminizi söylememeniz, bulunduğunuz şehri söylemeyebilirsiniz. Sadece derdinizi anlatmak için telefon numaralarımız ekranda görüyorsunuz. Hayatta Her Şey Var YouTube kanalımızı lütfen takip etmeyi unutmayın sevgili seyircilerimiz. En özel videoları orada sizlerle paylaşıyoruz. Efendim hoş geldiniz. Alo.
Alo, merhaba Nur Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Esra Ezmeci ve ben Nur Viral Can kulağıyla sizi dinliyoruz.
Ee, merhaba Esra Hocam. Ben sizin zaten çok sıkı takipçinizim.
Merhabalar.
Bütün kitaplarınızı aldım.
Çok teşekkür
Oy ne tatlı.
Ee, <laughs> ve benim sorunum, ben yirmi bir yıllık evliyim.
ederim.
Ee, eşimle bir yıl önce bir problem yaşadık. Evde anlaşamadık. Ee, ben bir ay annemgilin evine geldim. Ee, bir ay sonra tekrar geldi. Barışmak istediğini falan söyledi. Çünkü aramızda öyle önemli bir sebep yoktu ayrılmak için yani. Ee, ondan sonra ben tekrar gittim. Tekrar gittikten sonra bunun e, telefonunda benim en yakın komşumla mesajlarını gördüm.
Oo, aşk mesajı mı?
Bizim, evet, bizim evimize girip çıkan, bizim evimizden çıkmayan, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyen komşumuz.
Sizin ayrı olduğunuz dönemde mi olmuş bu?
Ee, e, ayrı olduğumuz dönemde ayrı, hani siz diyorsunuz ya hocam, e, o aslında siz varken değerli, siz yokken değersiz diye, gerçekten de öyle olmuş. Ben oradayken konuşmuşlar bir ay boyunca. Ben annemlere geldikten sonra konuşmayı kesmişler.
Hmm.
Ne konuşmuşlar, ne yazışmışlar?
Yani çok uzun e, mesajlar yok e, Nur Hanımcığım. Sadece böyle e, aşkım falan diye mesajlar var. Onları gördüm ben. Videolar var. E, ben o ke- ke-
Peki o kadın sizin komşunuz, aynı zamanda arkadaşınız mı? Evinize girip çıkar mıydı?
Evet evet. Hiç bizim evimizden çıkmıyordu. Eşiyle ayrıydı.
Allah kahretmesin.
Ee, ama ben e, ama ben e, dediğim gibi kendi eşime güveniyordum. Karşımdaki insanın benim için ne düşündüğü hiç önemli değildi ama güvenmememiz gerekiyormuş. Bunu kendime ne kadar güveniyorsam ona da o kadar güveniyordum yani.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta bir tek kendine güveneceksin. Sağ gözünden sol gözüne güven yok. Kendine güveneceksin. Peki ne yaptı kocanız bütün bunları onun yüzüne anlatınca?
Ondan sonra e, ben tekrar yanına gelip görünce neden böyle bir şey yaptığını sorunca e, bana dedi ki işte sen ben e, senin benden bir şeyler sakladığını düşündüm. En çok da onunla yakın olduğun için sen senin bana söylemediğin şeyleri ondan öğrenmeye çalıştım dedi.
Ay, hep bir bahane.
Allah seni kahretmesin dedin mi?
<laughs>
Yani
Neler dedim, neler dedim. Bunu, yani şimdi söyleyemiyorum canlı yayında ama neler söyledim. E, neyse ben bunun e, üstün
peki ne mesela siz kocanızdan bir şey saklıyor muydunuz? Gerçekten böyle bir endişesi var mıydı?
hmm, benimle ilgili değil hocam ama bizim çocuklarımız var, onlarla ilgili.
E, onu komşu mu bilecekmiş?
E, komşu hani böyle e, kızların e, böyle erkek arkadaşları falan olduğunu komşu bilir deyip ona söylemediğimiz için ondan öğrenmeye çalışmış. Hani erkek arkadaşı var mı yok mu?
Komşuyla sevgili olmuş bu yüzden. Ay fedakar kocaya bak sen. İki gözü önüne aksın yani.
Aynen. Ondan sonra hocam e, ben büyük kızımla bu kadının evine falan gittim. Ondan sonra biraz, biraz işte aramızda tartışma falan yaşandı. Neyse bir daha konuşmayacağım falan dedi. Şimdi e, biz bununla gene uzatmayacağım. Gene tartıştık. E, bir hafta falan oluyor. E, ben seni istemiyorum dedi. Git dedi. Ben de dedim ki ben de seni istemiyorum. Sen git dedim. E, çocuklarımız var bizim dört tane. E, çocuklar onu istemiyorlar. Onunla beraber kalmak istemiyorlar. Ama o da çocukları bırakmak istemiyor. Çocuklar da onu istemiyor.
Yazık.
E, ben de çocukları bırakıp gidemiyorum. Benim ne yapmam lazım?
Şimdi tabii yani sizin bir kere o komşuyla yaşanan, sizin yakın arkadaşınızla yaşanan şey çok acı verici.
Çok zor.
Şimdi aldatmak vardır, bir de büyük ihanetler vardır. İnsanın çok güvendiği iki insanın birbiriyle e, buluşması ve ihanetidir bu. Şimdi sonuçta iki kişi tarafından ihanete uğramış oluyorsunuz. Bunlar daha büyük ihanetlerdir ve bunun sizin için kabul edilmesi zordur. Ve siz bunu hemen kabul ettiğiniz zaman ne olur biliyor musunuz? Yani sonrasında hep pürüz çıkar. Siz çünkü eşinize aslında kızgınlığınız geçmemiştir ve bir laf sokarsınız, kötü davranırsınız, iyi davranmazsınız. Bu sefer de ilişkiler o yüzden bozulmaya başlar. Şimdi siz bence eşinizle şöyle bir konuşma yapabilirsiniz. Ben bu durumu hala atlatamadım. O yüzden de seninle ilgili hala ilişkimde pürüzler çıkabiliyor. Ben o hatayı da unutmadığım için, senin o dönem bana büyük ihanetini de unutmadığım için ben birazcık bu ilişkiye es vermek istiyorum. Bu ilişki hakkında düşünmek istiyorum. Ben senden soğudum, seni istemiyorum. Bununla ilgili karar verilecek bir durum ya da bu kadar basite indirgenecek bir durum değil. Sen çok bana büyük ihanet ettin. Biz bu ilişki hakkında düşünelim, ona göre karar verelim.
Hiç bu işi çetrefile sokmayalım. Bakalım gerçekten sen düzeltmek için bu durumu da tam bir şey yapmadın. Bakalım düzeltmek için bir şey yapacak mısın? Ona göre geri dönüşü olur ya da onun dışında bu evliliği gerçekten güzel yolla bitirebiliriz deyin. Kendinizden net ve emin olun. Emin bir duruş sergileyin. Onun ne söylerse söylesin size o ilişki dinamiğiyle ilgili asla inanmayın buna. Ben neyi bildiğimi biliyorum. Senin anlatacağın hiçbir şey bu gerçeği değiştirmeyecek. Senin büyük bir hatan var. İster öyle bahanesi, ister böyle. Sen bu süreci düzeltebilmek adına biraz bu evden uzaklaş. Sonrasında bu ilişki dinamiğine bakalım deyin. Uzaklaştırın. O dönemde gerçekten uzaklaştırıp karar verin.
Ya bu nasıl bir hainlik ya? Nasıl yani?
İşte hainlik aslında bu.
Arkadaşın yani o yani o adamın da Allah hani gerçekten Allah bildiği gibi yapsın. O kadını da Allah bildiği gibi yapsın.
Dur, sen bir şey söylemiştin, hatırlıyor musun? En güvendiğim diyorsun.
Ne demiştin?
İşte en hayatta en kıymetli şeyin nedir? Bedenin, değil mi? Bunu hiç kimse yani bunu satın alamaz, yerine getiremez.
Tabii.
Bedenini ona teslim ediyorsun, ruhunu ona teslim ediyorsun, güveniyorsun, sırtını dayıyorsun.
Tabii canım.
Gidiyor sana, ben çok güveniyorum, bak bu kadına sırrımı veriyorum dediğin kişiyle seni aldatıyor, sırtından bıçaklıyor. Ne kadar acı bir şey.
Ya ben hep size söylüyorum, ağacın kurdu içinde oluyor. Lütfen düşmanlıkları uzakta aramayın. En dibinizden çıkıyor. O evine gelen komşu, evine gelen akraba, arkadaş. Kurt ağacı içinde kemiriyor. O düşman da senin kurdun oluyor. O yüzden ne olur? Gerçekten akşam olduktan sonra, kocan eve geldikten sonra eve kimseyi çağırma. Şimdi diyeceksiniz ki biliyorum. Ay bu kadın da ne diyor? Böyle hayat mı yaşanır? E yaş, ya öyle bir devire geldik artık. Yapacak bir şey yok yani.
Ya da yani
Görüyorsun en yakın kız arkadaşı kocasıyla beraber oluyor.
çok kötü.
Ya olacak iş değil artık gerçekten yani hayattan ve ilişkilerden e, tiksinmeye başladım.
Çünkü insanlara güvenememek çok zor bir şey. Güvenmeye ihtiyacımız var.
Çok zor bir şey. Tabii ben size, ben bilmiyorum, özür dilerim Esra'cığım, sen psikologsun. Yani senin yanında bunları söylemek çok yanlış ama hayat tecrübemden yola çıkarak söylüyorum.
Estağfurullah.
Vallahi kimseye değil. Sadece kendime yaslanıyorum ve kendime güveniyorum. Çünkü düştüğüm zaman da yine ben kendimi kaldırıyorum. Kimse benim elimden tutmuyor. Sen sağlam olacaksın.
O çok önemli bir şey.
Çok acı bir şey yani.
Çok. Hep yani yüzde yüz güvenmeyin kimseye gerçekten.
Alalım diğer telefonu.
Yüzde yüz sevmeyin de yüzde yüz güvenmeyin. Hep deyin ki senin dediğin gibi sırtın dik olacak, kendine güveneceksin. Ve sırtını kimseye yaslamayacaksın. Çünkü o gittiği zaman çok kötü yere düşüyorsun.
Evet.
O yüzden hani sen kendin dik duracaksın ama tabii ki sevgi, güven vermeye, güven almaya ihtiyacımız var. Hep temkinli. Senin dediğin gibi mesela gündüz saatinde görüşün, akşam eşinizle görüşeceğinizde çiftlerle görüşmeye çalışın. Yani hep bir şeyi denkliğinde yaparsanız işte akşam çok hayatının içine bekar arkadaşlarınızı almamaya çalışın.
Ya mesela o kadar temkinli de yaşayabiliyor muyuz?
Çünkü zaten orada uyum olmuyor.
Yaşayamıyoruz ama şu var. Ben çılgınca severim. Çılgın, çılgınca ruhumu aktarırım. Bütün enerjimle onu dolu dolu severim. Gidiyor mu?
Bana ihanet ediyor mu? Bir daha beni göremez. Beni kaybeder ya. Siz değerlisiniz. Sizin gibi acaba bir eş, bir yol arkadaşı bulabilir mi bir daha?
E bulamadı.
Sizin katlandığınız gibi yeni gelecek olan ona katlanır mı?
Dört tane çocuk vermiş.
Katlanmıyor ki. İşte bunu hep görüyoruz yani. Bir de yuva yıkanın yuvası da olmuyor.
Evet.
Sen başka bir mutluluğun üzerine mutluluk kurarsan vallahi de billahi senin de mutluluğun olmuyor.
Bir yerde o mutluluk bozuluyor.
Ya bekar adam mı yok ya? Bekar insan mı yok? Yüzlerce, bir de nasıl bir kansızsınız yani? Arkadaşım deyip evine girdiğiniz, çayını çorbasını içtiğiniz kadının kocasını ayartmak nedir ya? Ne ahlaksızsınız siz.
Çok çok kötü.
Bunun yanı sıra adam da en baş ahlaksız zaten yani.
Evet.
Hani ona hiç artık söyleyecek bir şey de yok da.
İkisi de ikisi de kişilik yapısı kötü.
Hani ben şundan yola çıkarak söylüyorum. Kadın kadını anlar. Kadın kadının ayağına basmaz. Kadın kadını incitmez. Ya da incitmemeli.
Maalesef en çok yine kadını kadınlar incitiyor bazen. Gerçekten gördüğümüz şeylerde de üzücü bir şey.
Vallahi üzülüyorum.
Destekçi olsa, biz birbirimizin arkasında dursak, destekçi olsak o zaman hiçbir şey, erkekler de bize bir şey yapamaz.
Evet.
Aldatamaz da hiçbir şey yapamaz. Ama biz işte e, bende de olsun, onda olmasın, bende olsun diyerek o hasetlik duygularıyla ne oluyor? Biz de aslında yanlışın içine hem de kadınları aşağı çekme yoluna bizler de sürüklenmiş oluyoruz. O yüzden hep söylüyorum, evli erkekler de bazen kandırma yoluna gidiyorlar diğer kadın ama hiç inanmayın. Gerçekten evliden hiçbir şey olmaz.
Eve gider unutur.
<laughs>
Evliye gönül verme, eve gider unutur.